Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renklerde ipler kullanacağım. Krem, pembe, mavi, sarı, beyaz arkadaşlar. Krem o şekilde geçiyor. Mavi Lavin marka iki yüz altı numara. E, mavi de dört yüz altmış altı ve yeşil ipim de iki numara. İplerin markası da Altınbaşak. Bu iki ipimin markası da. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Hemen hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Ben bir tane şöyle göstereyim. Model oluşturdum. Hemen sizlere de ilk defa yapıyor gibi de anlatıyorum. Tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. bir, iki, iki defa milimin ucuna ipimi doladım. Bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battı yuvasına önce bir, sonra ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak bu şekilde bir trabzan oluşturdum. Trabzanın üzerine de sık iğne ile geçiyorum. Şöyle göstereyim. Bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. İki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakıyorum. Tekrar iki defa doladım. Önce bir, sonra ikişer ikişer. Ve bir, iki, üç defa doladım. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Bu şekilde. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. En sonki trabzanın üzerine sık iğne ile geçiyorum ve sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Trabzanı sık iğne ile sabitledim arkadaşlar bu şekilde. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Zinciri birleştirdim ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Buradaki zincirin içerisine sık iğne ile sabitledim. bir ve doğru tarafı çevirdim. iki, üç, altı tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum buradaki tepesine sık iğne ile birleştirdim. Ve bir, Tepesine değil arkadaşlar, buradaki zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Ve bir, iki, üçüncü tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç zincir. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına üç zincir, hemen yanına. Bu şekildeki çiçek arası çimen oluşturuyoruz. Yapılışı kolay arkadaşlar. Yani vaktimiz varsa bile bir günde belki bu çimeni oluşturabiliriz. Hemen şöyle göstereyim. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğimizi oluşturalım. Hemen krem rengi ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Ve bir, iki zincir bir defa doladım. Ve trabzan bir, iki, üç. Tekrar iki zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Çiçeğimizin iç kısmını bu şekilde oluşturdum. Şöyle göstereyim. Hemen buradaki iplerimi de temizlemek istiyorum. Şu şekilde pembe ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Burada modelimi ters çeviriyoruz. Tersten başlayacağız. Hemen buradaki çiçeğimin iç kısmı, dip kısmına hemen sık iğneyle ipimi tutturdum. Ve zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hemen geliyorum yine buradaki Dip kısmına sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çevirdim. Hemen buradaki zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Bir, pardon arkadaşlar. iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki ve üç. üç zincir ve birleştirdim. üç zincir bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. üç birleştirdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde birinci trabzan, iki, üç, üç zincir birleştirdim. Birinci trabzan, iki, üç, üç zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde dört tane yaprak oluşturduk. Hemen şuradaki iplerimi de temizlemek istiyorum. Kolay bir model. Gerçekten güzel bir model oldu. Modelimi ütülersem daha güzel duracaktır arkadaşlar. Genelde oya modelleri ütü istiyor ama benim vaktim olmadığı için hemen yapar yapmaz sizlere gösteriyorum. Buradaki sekiz tane sanırsam arkadaşlar, şaşırmış olabilirim. on tane değil de sekiz tane zincir çekerseniz daha güzel olur. Hatta siz elinizde deneyip öyle de görebilirsiniz. Belki siz on tane de olabilir, yedi tane de olabilir. Burada sekiz, burada on tane fazla çektim. Görmüş olduğunuz gibi burada marullanma oldu. Yani modelimiz bu şekilde oluştu. Gerçekten çıtı pıtı güzel bir model. İğneden tığa çevrilmiş bir model aslında bu. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar.
İki çiçek arası tabii ki bence yakın oldu. Daha burada aralık bırakırsak daha güzel olacaktır. Hemen şöyle de göstermek istiyorum. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.